Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yıl Experience oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet, evimiz burada. Ben giriyorum hemen. Sizin şuradaki ev işareti var ya, oraya girerek de şey yapabilirsiniz. Evet. Ve ama eviniz normalde böyle bomboş oluyor. Tek şuradaki bilgisayar var ya, hani şurada bak şu. Şu bilgisayar var ya yani o duruyor. Yani diğerleri falan hiç kalmıyor ve şu kırmızı kasa kalıyor. Sanat yazıyor ya, sanat. O kalıyor. Ben bir sürü para kazandım zaten, şurada görüyorsunuz. Şuradaki hafıza kartlarını harcadım ve böyle bir sürü şey aldım ve işte şey yaptım işte, hani zemini, sonra duvarı, sonra tavanı boyadım. Burada bakın oradan görüyorum hiç kimse abone olmuyor. Abone ama bazıları abone oluyor diye görüyorum ya. Evet, abone oluyorlar. Herkes abone oluyor. Evet. Bakın abone olun, kafanıza şaplak yersiniz ona göre.
Bence zaten en önemli, en büyük fark buraya oturma Tam buraya gelip
Evet, bu arada bir takipçimiz gelmiş buraya. Bak gitti lan.
Yani en büyük araç insanın kendi evinde konfor alanındayken oradan çıkıp hayatını Evet, doğru gerçekten.
Gitti. Neyse. Buralarda şey var işte, böyle bakkallar falan var.
Evet, büyük olarak bunu yaptım ve gayet de başarılı yaptım.
Ve bizim evimiz bura. Bak burayı unutmuyoruz. Burası bizim evimiz.
Çok da iyi bölümde okuyorsun.
Şurada Rıp yazdığında bizim evimiz oluyor.
Çok tebrik ederim. Seni tanımak çok güzeldi. Aklında bir şey var mı?
Bazı rıp oluyor mu? Bak bunlarda da rıp var.
Yok, güzeldi.
Hemen bakın ben PlayStation aldım.
Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hakkını vermeye
Bu havalı kartlarını alabiliyoruz.
Tebrik ederim. Çok
Bakın kırmızı dolarlar var. Böyle kırmızı dolarlarla marketlerden bir şey alabiliyoruz. Ben nasıl aldım o kıyafeti? Onu bana anlatsana. Bir de bu arada kıyafet hikayesi. Arkadaşlar Roblox nasıl havalı kıyafet yapılır onu o gelsin mi yorumlara yazın. Ama havalı kıyafet almak için. Yorumlarda havalı kıyafet al havalı kıyafet resmi nasıl yapılır Roblox'ta diye ben alırım. Ben nasıl yapılır onu anlatırım. Şöyle yapalım bayağı. Oha bayağı da oldu lan.
Bakın evimiz burada. Unutmayalım. Evet. Evimizin yanı bizim ev. Ha, bizim ev burası mı? Yok la dur. Bizim ev neresi anlayamadım ki. Burası mı? Bakalım. Çünkü bizim ev böyle değildi la. Lan oğlum bakalım. Bizim evin yerine yeni bir şey taşınmış. Bakalım han.
Teşekkürler.
Oha burası nere?
Teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Oğlum ne yaptın? <laughs> Ben gidiyorum. Bye bye. Oha bir de YouTuber şeyini atmış. Çok güzel. Ben gidiyorum o zaman.
Sizce?
Go! Git buradan. Aa, tamam gidiyorum abi.
Hocam öncelikle bize bir şey kazandırmalı.
Peşin harcamaları taksitlendirmeli, yeri geldi mi ertelemeli.
Ödeme vakti geldiğinde biraz nefes almalı.
Bence her ay belirli sektörlerde daha fazla kazandırmalı. Bir anda
Vallahi en önemlisi 360 derece düşünebiliyor. Her aksiyonda bize para kazandırıyor. Gelin bu düşünüyor. Düşünüyor o. Banka seni düşünüyor. Hayatı kolaylaştıran özellikleriyle, daima kazandıran fırsatlarıyla banka hep en iyisini düşünüyor.
Evet. Bizim ev neresi?
Hep sizi düşünüyor. Banka şimdi Kurban Bayramı alışverişlerinizde de sizi düşünüyor.
Burası mı?
24 Haziran 31 Temmuz 2022 tarihleri arasında Bankkart ile Bankkart anlaşmalı market, giyim, aksesuar, kafe ve restoran ve iş yerlerimizde tek seferde yapacağınız 200 TL ve üzeri her alışverişinize 20 TL, toplamda 200 TL Bankart'la hediye.
Burası mı? Burası değil, hayatta olma. Burası mı? Neresi la bizim ev? Bakalım şöyle konumdan. Konumdan bakalım hemen.
Herkese iyi bayramlar. Banka seni düşünüyor.
Başka yere ışınlandı. Bakın eğer evinizi kaybettiyseniz şuradaki ev işaretine basıyorsunuz. Evinizi ışınlıyor. Bakın. Bakın. Ev niye bu kadar doluysa artık. Neyse ev böyle olsun.
Ya da al bir
Benim evime hiç kimse gelmiyor ya.
Türkiye'nin büyük soğuk çayı
Evime hiç kimse gelmiyor. Neyse. Aa, bir takipçimiz gelmiş. Ona çok teşekkürler diliyorum.
Şu anda
Ve arkadaşlar bakın böyle çok hafıza kartları olduğunda bilgisayara tıklıyoruz. Hafıza kartlarıyla para kazanıyoruz. Ne kadar öyle hafıza kartı varsa o kadar para kazanıyoruz. Bu arada arkadaşlar oyundan çıktığınızda eviniz hala aynı durumda oluyor, söyleyeyim. O kırmızı dolar. Ve hani bir sürü kırmızı dolar var bu arada.
Evet. Oha, bayağı da paramız oldu. Şimdi o kadar topladım ki hafıza kartı, çok paramız oldu. Kırmızı dolar yine. Hadi la bitsin artık, ellerim yoruldu. Aa, bitiyor, az kaldı. Heh. Bitti. Bitti bitti. Güzel gitti. Bunu 1000 yapsak var ya. Biz bunu 1000 yapsak valla sabaha kadar bitmez söyleyeyim. Hatta 200 gün sürer lan biz bunu bitirmemize. Bu 1000 yaptığımızda bunu. Oğlum bu şey 1000'i geçti. Oğlum şuradaki sayı 1000'i geçti lan.
Şimdi gençlerin ilk ihtiyaç kredileri Akbank'ta. Hem de
Elim yoruldu ya, elim.
Ücreti ödemeden ihtiyaç kredisi kullanma avantajı.
Neyse gidelim.
Kredine hemen başvur.
<coughs> Şimdi ben bu eşyaları nasıl aldığımı göstereceğim. Bakın ilk öncelikle şöyle gidiyoruz. Bakın böyle bir yer var. Buradaki YouTube yerine giriyoruz. Tamam mı? Buraya gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bunun 3 bölümü var söyleyeyim. Hadi açıl lan. Açılıyor. Hadi açıl la, açıl açıl. Donmanın sırası değil şimdi. Hepsini alacağım. Aa, oğlum oğlum ne oluyor? Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Lan bu ne? O kadar donuyor. Oğlum niye bu kadar donuyor bu? Daha da pahalı şeyler, daha da pahalı şeyler. Lan oğlum o kadar da pahalı. Oha, bu ne, bu ne? Bu çok para. Bizim biraz daha burada para kazanmamız lazım. Evet. Şunu alalım. Bak burada da şeyler var. Hangisini alsam, hangisini?